Evet canlar, kazanım 71'deyiz ve birinci sorumuzla başlıyoruz. O merkezli dairede taralı alan sorulmuş bize. Bakın normal şartlarda demiştik ya, merkez açımız yarıçapımız olduğu zaman bu alanı bulmayı öğrenmiştik. Fakat burada bir merkez açı yok. Bunun da kuralını öğrettik. Hatta üçgendeki alan gibi düşünebilirsiniz demiştik. Hatta canlar şuradan şöyle bir yarıçap çizmiştim. 12, bu da 12. Bakın sanki yüksekliğimiz bu olsun. Tabanımız da 18 olsun. Yani taban çarpı yükseklik bölü 2'den biz çok rahat bir şekilde cevaba ulaşabiliriz. Cevabımız da 108 olmuş olacaktır. İkinci sorumuzda O ortak merkez olmak üzere AD yayının uzunluğu, BC yayının uzunluğu verilmiş. Yani şu yayın uzunluğu verilmiş, şu yayın uzunluğu verilmiş. Bizden taralı alan isteniyor. Bilgi kısmında bunu da anlatmıştık canlar. Yamuk gibi düşünebilirsiniz demiştik. Bakın üst taban artı alt taban çarpı yükseklik bölü 2 yaptığınız takdirde buradaki alanı bulmuş oluruz. Şununla şu sadeleşsin 3. Bakın şuranın 50 olduğunu gördünüz. 50 ile de 3'ü çarparsak cevabımız 150 gelmiş olacaktır. Evet, üçüncü sorumuz O ortak merkez. OD ve DC'nin eşitliği verilmiş. KL yayının uzunluğu ve BC yayının uzunluğu da birbirine eşitmiş. Yani şu yayın uzunluğuyla şu yayın uzunluğu da birbirine eşitmiş canlar. S1 bölü S2 oranı soruluyor bize. Şimdi S1 ile S2 farklı yerlerdeler. Biz bunları bir araya getirebilir miyiz? İlk öncelikle ona bir bakalım. Şimdi dikkat edin. Bir kere şu küçük çemberi düşündüğünüzde şu yarı çapıdır değil mi? Bu da yarı çapıdır canlar. Bu da çift çizgi olacaktır. Aynı şekilde bakın şu büyük çemberin yarıçapı. Bu da büyük çemberin yarıçapı olacağı için bu da çift çizgi olacaktır mantıken. Sonra şöyle düşünün canlar. Aa hocam bir baktığımızda buranın yay uzunluğu eşit. O zaman buranın da yay uzunluğu eşitse isterseniz S2'yi buradan iptal edip buraya taşıyabilirsiniz. Çünkü buradaki özelliklerin aynısı burada da var. Ya da diyebilirsiniz ki hocam ben S1'i buraya taşımak istiyorum. Çünkü bunun özelliğinin aynısı da burada var zaten. Hani bunları bir araya getirebilirsek daha iyi. Yani S1'i hani alan taşıma yapıyorduk ya, burada düşüneceğimize buraya alabiliriz. Hani burada daha iyi bir bağıntı yakalayabiliriz. Hatırlayın bir kazanım sorumuzda üçgenlerde benzerlik notu göstermiştik. Hatta demiştik ki eğer üçgenlerde alanda çalışıyorsak bir benzerlik oranı buluruz. Benzerlik oranının karesini alırsanız da alanlar oranı olmuş olur demiştik. Hatta birkaç soruyu da ona dayanarak çözmüştük. Hatırlıyor musunuz? O daire parça dilimlerinin alanlarını ağlandırmıştık hatta. Şimdi canlar öncelikle bakın bir benzerlik oranını bulalım.
Şimdi ben şuraya x kadar dersem, buraya da x kadar dersem, bakın x'in 2x oranı. Şimdi x'in 2x oranı, bunlar sadeleşti 1 bölü 2. İşte bu bizim benzerlik oranımız. Ben bunun karesini aldığımda, yani benzerlik oranımızın karesini aldığımızda alanlar oranına geçmiş oluyorduk değil mi? Yani eğer ki sen şöyle gösterelim. Şu S1'i biraz küçük yazayım. Şurası S1'di. Canlar, şimdi sen buradaki yere alan kadar dersen şu küçük daire diliminin A kadar olduğunu, yani 1A kadar olduğunu, büyük daire diliminin de 4A kadar olduğunu söylemiştik. O zaman buraya da 3A kalsın ki 4A yapsın diye. O zaman sorumuz bitti bence. S1 dediğimiz A, S2 dediğimiz 3A, bunlar da sadeleşirse cevabımız 1 bölü 3 gelmiş olacaktır.